Merhaba sevgili seyirciler. Gönen'in tarihi ve kültürel mekanlarını gezmeye, görüntülemeye devam ediyoruz. Elimizde Zekeriya Özdemir'in Kaplıca Şehri Gönen kitabı rehberimiz. Tarihi ve kültürel mekanlar çok önemli. Çünkü geçmişten günümüze kurulan köprü. Bir medeniyet köprüsü, kültür köprüsü ve Gönen'in mazisi. Değerlendirme yapıp ibretler, dersler almalıyız. Bizden önceki kavimler, topluluklar, insanlar nasıl yaşamışlar? İşte bugün de farklı bir yerdeyiz. Tarihi kaydı yok. Kitapta bulamadık. Ama halk arasında konuşuluyor. Üçpınar Köyü Kalesi. Üçpınar Köyü'nde tarihi Bizans Kalesi'nin olduğunu duyduk. Gönen'deki yerel tarihçi arkadaşımız Erdin Çengel'den dinledik ve biz de yola düştük. Geldik köyden İlyas Gülnar isimli bir vatandaşla sohbet ettik ve dinledik. Bu bölgeye geldik. Arkada tarihi kale var. Bu bölge komple yerleşim yeri. Ve arkamızda da bu yol çalışması sırasında bir küp çıkmış. Küp çıkarılmış. Küpün çıktığı yer işte burası. Evet, küp burada çıkmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İlyas Bey, bu küpü siz mi çıkardınız? Kameramın gelir misin? Evet.
Bu yol çalışması arasında tesadüfen çıkılmış bir küp.
Evet.
Tabii biz de bunu inceledik, baktık. Amacı ne amaçla yapıldığını bilemedik.
Dozer yolu açarken burada küp çıktı. Sonra ne çıktı küpün içinden?
Boş küp.
Boş küp. İşi boş.
Boş.
Bu bölgede yerleşim mi varmış?
Evet. Bu gördüğümüz şu çevreden diyor, kale dediğimiz şu tepeden şöyle çevrili yerleşim sahası kalıntıları var.
Evet.
Onları görüyoruz.
Evet. Neler var? Kalıntı olarak neler var?
Şimdi tuğla parçaları, oyulmuş taşlar, o tip şeyler. İşte zaman zaman küpler de böyle çıkıyor.
Evet sevgili seyirciler, geçen Dereköy'deydik. Dereköy'de de aynı bu şekilde bir kale ve mağaralar var. Dereköy'de Lut kavminin yaşadığını öğrendik. Lut kavminden gelen Roma ve Bizans kavminden yaşadığı bir bölgeydi. Orada kiremit tuğla fabrikası kurulmuş ve büyük bir kavim yaşamış. Topluluk olarak kavim yaşamış. İşte Üçpınar Köyü'nün bu bölgesinde de doğusunda kalan bu bölgede de bir kavmin yaşadığı, Ve şehir statüsünde bir kavmin yaşadığı buradan anlaşılıyor. Bu bölgede yerleşim yerleri var. Yukarıda kale var görüldüğü gibi. Kalede herhalde toplumun önde gelenler lideri kalmış. Bu bölgede çeşitli şekilde fabrika türü tuğla fabrikası olduğunu düşünebiliriz. Burada yapılar yapılmış ve biraz sonra sizlere orayı görüntülemeye çalışacağız. Evet sevgili seyirciler, tarihi Bizans kalesine şu anda çıktık. Üçpınar köyü sınırlar içerisinde Üçpınar köyü ile Çınarlı köyünün arazisinde bulunan bu kaleye çıktık. Gördüğünüz gibi kalenin duvarları doğal taşlardan olduğu gözüküyor. Yani doğal olarak bir kale ortamı var ve burayı kale olarak kullanmışlar, istifade etmişler. Yani emek sarf etmeye gerek kalmamış. Kalenin ortasındayız şu anda. Ve kalenin kenarlarında işte kiremit kırıkları var. Evet. Üçpınar Köylü tercümanımız İlyas Bey bizleri buraya getirdi. Bir saatlik bir tırmanışla buraya geldik. İlyas abi, kale bu mu? Burası mı?
Evet, kale burası.
Burada insanlar yaşamışlar.
Evet. İnsan yaşam kalıntıları gözüküyor.
Evet.
Yaşamışlar zamanla.
Başka daha farklı şeyler var dediniz. Onlar nerede? Karşı tarafta mı?
Şu hemen orada gözüken tekli bir alan var. Bu alanın buraları hepsi yerleşim sahası olduğu kesin.
Evet. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi şu anda görüntüde biraz önce ilk çekim yaptığımız yer işte burası. Burası bir yerleşim yeriymiş. Yerleşim mekanları var buralarda. Gördüğünüz gibi şu karşıdaki köy neresi? İlyas abi, Çınarlı Köyü. Evet, Çınarlı Köyü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi Çınarlı Köyü, Tütüncü Köyü, Korudermen Köyü ve Gönen buradan kuş bakışı olarak görülebiliyor. Kalenin duvarları bunlar. Ve oldukça uçurum bir yer. Burada sanırım kazı yapmışlar sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi kemik kırıkları var, tuğla kırıkları var. Ve kalenin ortasında tamamen ağaçlar oluşmuş. Hiçbir yer gözükmüyor. Sadece burada kale olduğunu, insanların yaşadığını tuğla kırıklarından görebiliyoruz. Belki 6 asırlık, 7 asırlık, yani 600-700 yıl önce yaşamış bir kavim.